Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir eğitim serisine başlıyoruz. .NET projelerde U R L kısaltma servisleri nasıl tasarlanır, onu göreceğiz. Bununla ilgili bir proje tasarlayıp e, yük testi yapacağız. Öncelikle bu eğitim kim için, ondan bahsedeyim. Eğitim serisi kimler için uygun? Başlangıç düzeyde C Sharp veya A S P nokta NET bilgisi elde etmiş, artık orta seviyeyle ilgilen, ilgilenmek isteyen e, kişiler için. Onun dışında .NET ile Minimal A P I ile nasıl kod geliştirebileceğini görmek isteyenler için. Periyodik zaman, yani cron job dediğimiz, e, örneğin beş dakikada bir çalışan kodlar, e, joblar, servisler nasıl tasarlanır, bunu görmek isteyenler için .NET tarafında. E, temiz ve basit bir proje yapısı nasıl kurgulanır, bunu görmek isteyenler. MongoDB e, teknolojisinin .NET projelerinde nasıl kullanılabileceğini, nasıl temiz bir şekilde MongoDB için yapı, e, .NET projelerinde yapı kurgulanabileceğini görmek isteyenler için, U R L kısaltma servislerinin arka planda nasıl çalıştıklarını görmek isteyenler, Docker ve Docker Compose'u lokal geliştirmelerde nasıl kullanabileceğimizi görmek isteyenler için. Ayrıca Mediator paketinin kullanımını görmek isteyenler için, Redis'in .NET projelerinde nasıl kullanılacağını görmek isteyenler için bu eğitim bu eğitimin iyi bir kaynak olacağını düşünüyorum açıkçası. Bu, bu bilgileri eğitimin başından sonuna kadar iyi bir seviyede vermeyi planlıyorum. Umarım yararlı olur. Bir sonraki konumuza geçelim. Kullanacağımız teknolojiler ve kütüphaneler kısmına geldiğimizde .NET dokuzu kullanacağız. .NET'in son kararlı sürümü. Minimal A P I kullanacağız. Artık controller kullanmıyoruz, REST A P I tasarlayacağımız için. Burada minimal A P I'leri e, kodlarken işimizi kolaylaştıracak bir paket var, Carter Module diye. Bundan yararlanacağız. Onun dışında MongoDB kullanacağımız için MongoDB'nin resmi kütüphanesi olan MongoDB Driver kütüphanesini kuracağız .NET projemizin içerisine. E, periyodik işlemlerimiz için e, Quartz nokta net kütüphanesini kullanacağız. Burada spesifik olarak da Quartz A S P nokta NET Core paketini kullanacağız. E, Request validation işlemlerinde Validation işlemlerini yapabilmek için e, çokça popüler olarak kullanılan Fluent Validation kitap e, kütüphanesini kullanacağız. Onun dışında e, MongoDB ve Redis çözümlerini ayağa kaldırabilmek için lokalimizde kurmadan e, Docker'dan yararlanacağız. Burada da spesifik olarak container gruplama yapacağımız için Docker Compose kullanacağız. Onun dışında nokta net dokuz ile birlikte e, Swagger entegrasyonu iptal olmuştu. E, birçoğunuz duymuştur muhtemelen. E, Swagger alternatif olarak kullanılan Scalar e, paketini kullanıp Swagger'ın alternatifi olan farklı bir paketin kullanımını nokta net projelerinde de görmüş olacağız. E, bunun kullanımı oldukça basit aslında. E, onun dışında Mediator, Mediator pattern'in en iyi şekilde implemente etmiş, oldukça popüler olan bir kütüphane olan Mediator'ı kullanacağız. Burada e, C Q R S projemizde olmayacak. E, sadece Mediator'ın bize sağladığı ortak arayüzden e, işlemlerimizi sağlam sağlamada kullanacağız. E, Redis kullanacağımız için Redis'in Stack, Stack Exchange paketini kullanacağız. Bu projemizde kullanacağımız temel paketler ve teknolojiler bu şekilde. E, şimdi gelelim projemizin mimarisine geçelim. E, mimarisi üzerinden projenin nasıl çalışacağını anlatayım ben. E, projemizin mimarisi için, için şu şekilde bir çizim yaptım. E, bir U R L shortener'ı düşündüğünüzde arkadaşlar e, bir kısaltma servisi olur. Yani kısaltma endpoint olur. E, bir U R L shortener'da. Bir de kısaltılmış e, linke geldiğimizde bize asıl linki e, asıl linki dönüp oraya gitmemizi, yani uzun linke gitmemizi sağlar. Yani bir redirect işlemi yapar aslında şurada. Evet. Temelde e, birçok farklı şekilde U R L shortener'ı geliştirebilirsiniz aslında. Burada benim e, yapacağım şey e, farklı bir yaklaşım. E, büyük projelerde e, yüksek mimaride, daha doğrusu yüksek trafikli bir e, projede U R L Shortener servislerinin nasıl ele alınabileceğini anlatacağım aslında. Burada veri tabanı olarak MongoDB tercih ettik. E, çünkü çok fazla milyonlarca kısaltılmış U R L depolayabileceğimizi düşündüğümüz için e, bu tarz işlemlerde NoSQL veri tabanlarının daha performanslı çalıştığı için e, MongoDB'den yararlandık. MongoDB de oldukça popüler olduğu için. Bunun dışında Cosmos D B kullanabilirsiniz. E, Veya S Q L ilişkili, ilişkili S Q L veri tabanlarından PostgreSQL'de e, kullanabilirsiniz. İnternette çokça örneği var aslında. E, bu tamamen kendi tercihimiz aslında. E, eğer bir ekipte çalışıyorsak tabii bu bir ekibin tercihi olması gerekiyor. E, temelde baktığımızda mimariye bir tane cron job'umuz, yani periyodik çalışan bir job'umuz var E, projemiz içerisinde. Bu job e, kısaltılmış linklerde kullanılan tokenların havuzunu yapacak aslında. E, peki havuz niçin kullanılırdı yazılım projelerinde? E, erişilmek istenen nesneye daha hızlı e, erişebilmek için havuzlama yapılır. Burada da biz token'ı önden oluşturuyoruz ki token için gerekli olan kontrolleri hızlıca es geçip halihazırda oluşturulmuş token'ı kullanıp e, U R L'imizi kısaltacağız. Bu sayede çok fazla hız kazanmış olacağız. E, bunu yük testinde de net bir şekilde göreceğiz. Onun dışında iki farklı, temelde iki tane endpoint'imiz olacak. Biri U R L kısaltma olan post U R L. Diğeri de kısaltılmış U R L'e geldiği zaman asıl U R L'e redirect edecek olan endpoint'imiz get U R L. Burada ikisinde de Redis'ten yararlan, yararlanıyoruz. Çünkü Redis bir cache'leme mekanizması olduğu için hem distributed çalışıyor hem de çok hızlı çalışıyor. Hem de bize e, distributed loglama gibi imkanlar da sağladığından oldukça güzel bir teknoloji. Aynı şekilde bir veri tabanı olarak da kullanılabiliyor. E, biz her türlü özelli özelliğinden buradan yararlanmaya çalışacağız. Şimdi bir kısaltma yapma işlemi yaptığımızda öncelikle havuzdan token'ı çekeceğiz. Çektiğimiz bu token'la e, uzun linkimizi uzun U R L'e kısaltıp client'a dönüyoruz temelde. Post U R L'in yaptığı işlem bu. Get U R L'de ise biz post U R L yaparken aslında bu token'la birlikte uzun U R L'i de Redis'e cache'leyeceğiz. Bu sayede get U R L'e geldiğinde o kişi hızlıca Redis'ten bu cevabı aldığı için on yirmi milisaniye düzeyinde bir e, response time'da biz müşteriyi, client'ı redirect etmiş oluyoruz aslında. E, bu mimari tamamen hızlı çalışması üzerine tasarlandı. Bunları yük testte, e, yük testinde net bir şekilde göreceğiz. E, tüm yapımızı Docker'da koşacağız lokalde. Docker Compose kullanarak tabii ki. E, MongoDB bir container, Redis bir container, nokta net projemize bir container olmak üzere üç tane container'ımız Docker Compose üzerinden bir container grubu oluşturacak. Bu şekilde mimarimizi tasarlayacağız. E, projemiz bu şekilde. Bir sonraki derste projemi oluştur, projemizi oluşturup kodlamaya başlayabiliriz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.